Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 193. bölümünde 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir katı cisim sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekilde AB diktir BC, DC diktir BC, AB eşittir 3 cm, BE 4 cm, EC eşittir 2 cm. Şekil AB doğrusu etrafında 360 derece döndürülürse oluşan şeklin hacmi kaç pi santimetre küp olur diye sormuş. Şimdi şu verilen şekil, morla gösterilen bu şekli AB etrafında döndürürsem ne oluşur? Bir kere bir dik üçgeni AB herhangi bir dik kenar etrafında çevirirseniz AB gibi bir koni oluşur. Mesela burada şuradaki şekil de AB etrafında döneceği için bu şekli yukarı doğru tamamlayalım şöyle. Bakın AB doğrultusunun hizasına getiriyorum. Şu hizaya gelmiş olsun. Ve de örneğin K noktası diyelim. Şimdi ben bu şekli çevirdiğimde alttaki morla gösterilen kısım döndürüldüğünde gördüğünüz gibi şöyle bir koni oluşacak. Yaklaşık olarak şöyle çizmeye çalışırsak şöyle bir koni oluşmuş olur. Bir kere bunu bulacağız. Daha sonra üst taraftaki şeklin tamamı dikdörtgenin hacminden şurada beyaz bölümle gösterilen kısmı çıkarmamız lazım. Çünkü orası boşluk. Dolayısıyla üst tarafı bir silindir şekline tamamlayalım önce. Üst taraftaki şekli de silindirik olarak şöyle çizerseniz bakın yaklaşık olarak o da şöyle gelmiş olur. Şu hizaya. Bunu da böyle devam ettiriyorsunuz. Böyle geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekli oluştu. Ve buradaki mor şekilde gördüğünüz gibi şu arka yüzeyleri komple tarayacak. İçerisine dönmeye devam edecek o mor yüzey. Mor dik üçgenin taradığı kısımda gördüğünüz gibi bu şekilde gelecek buradan yine. Bakın şu hizada geliyor. Burayı böyle şurayı tarıyor. O zaman ne yapacağız? Biz şuradaki koninin hacminden, bakın şuradaki büyük koninin hacminden şu koninin hacmini çıkarırsak şuradaki boşluğun hacmini buluruz. Daha sonra silindirin hacminden de o boşluğu çıkarırsam şu morla gösterilen hacim kalmış oluyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Dikkat ederseniz burada alt tarafta 3, 4, 5 üçgeni var. Bu da 3, 4, 5 üçgenin katı olduğuna göre bakın şuradaki açıya ben alfa dersem şuradaki açı da alfadır. Alfa 90 beta olduğu için bu üçgen. Örneğin burada alfa 90 beta dersem bu üçgenler gördüğünüz gibi benzer. Buradaki üçgen alfanın karşısı 3, burada alfanın karşısı, burada beta'nın karşısı 4, burada beta'nın karşısı yarısı olduğu için 1'e 2 oranı var. Yarısı olacağına göre alfanın karşısı da burası 3'ün yarısı yani 1,5 olmuş oluyor. Şimdi o zaman orası 1,5 olduğuna göre gördüğünüz gibi şu kısımda 1,5 olmuş oluyor. Şimdi burada şuradaki boşluğun hacmini bulmak için ne yapacağım? Ben buradaki benzerlikten faydalanacağım. Buradaki benzerliğin oranı gördüğünüz gibi 3 bölü 4,5 yani onu sadeleştirerek bulalım. Ne oluyor oradaki hacimlerin oranı? 3 bölü 4,5'un küpüyle orantılı olmuş olur.
Konide benzerlik oranının küpü hacimlerin oranına eşit olmuş oluyor. Burada benzerlik oranının küpünü aldığınız zaman, sadeleştirdiğiniz zaman burada ne geliyor? 3 ile 4,5 sadeleşirse 1,5'a bölünüyor. 1,5'a bölersem orada 2 bölü 3 oranı geliyor. 2 bölü 3'ün de küpünü aldığınız zaman 8 bölü 27 gelmiş oluyor. O zaman ben buraya 8V dersem burası 27V olmuş oluyor. O 8V dediğimiz kısım gördüğünüz gibi şuradaki kısım 28V pardon. Şurası 8V. Buranın tamamı da 27V olduğuna göre şuradaki boşluğun hacmi gösterdiğiniz gibi 27'den 8 çıkarırsanız boşluğa ne kalmış oluyor? 28'den 8'i çıkarırsam 19V gelmiş oluyor. O yüzden şu boşluk kısmının hacmi 19V olmuş oldu. En son ne yapacağım ben? Şuradaki silindirin hacminden de oradaki boşluğun hacmini çıkaracağım. Önce V'yi bulmamız lazım. V dediğimiz hacim de nedir? Önce üst taraftaki 8V'lik koninin hacmini hesaplayalım. 8V'lik koninin hacmi yarıçapı 4, yüksekliği 3 olduğu için pi çarpı 4'ün karesi çarpı 3 bölü 3'ten gördüğünüz gibi 16 pi geliyor. Her tarafı 8'e bölersem V dediğimiz ifade 2 pi gelmiş oldu. Bize 19V lazım boşluğun hacmi. Boşluğun hacmi de 19V. 19 çarpı 2'den gördüğünüz gibi 38 pi gelmiş oldu. Yani şu kısım boşluğun hacmi gördüğünüz gibi 38 pi oldu. Daha sonra şu üst taraftaki yarıçapı 6 olan, yüksekliği 1,5 olan silindirin hacminden de bu 19'u çıkarırsam şuradaki mor dik üçgenin taradığı bölümü bulacağız. Onu da hemen hesaplayalım. Silindirin hacminden silindirin hacmi pi r kare h'tır. Pi çarpı yarıçapı gördüğünüz gibi silindirin 6 karesi. Silindirin yüksekliği de gördüğünüz gibi 1,5. Yani onu da 3 bölü 2 olarak yazalım örneğin. Bundan neyi çıkaracağım ben? 19V'yi. 19V de zaten gördüğünüz gibi 38 pi'ye eşit. Bunun üzerine de ne ekleyeceğim? Şuradaki koninin hacmini. 8V'lik koninin hacmi gördüğünüz gibi 16 pi idi. Onu da üzerine eklersem tüm şeklin tarandığı hacmi bulmuş olurum. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız gördüğünüz gibi 6'nın karesi 36. 36'yı 2'ye bölersem burası 18 oluyor. 18 çarpı 3'ten orası gördüğünüz gibi 54 pi geldi. 54 pi'den 38 pi'yi çıkarıp üzerine 16 pi'yi ekleyeceğim. 58'den 38 çıkarırsanız gördüğünüz gibi 16 pi kalıyor burada. 16 pi de bu tarafta var. O yüzden toplam hacim gördüğünüz gibi 32 pi santimetre küp olmuş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.